Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Biraz ekmek yiyelim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar orada iskelet gördük. Tamam, kestim onu. Burada kediler var, miyavlıyor. Biraz taş toplayalım. Hepsini kıracağız arkadaşlar, birazını. Burada mağara var arkadaşlar. Kırmaya devam edelim. Zombi sesleri geliyor. Hepsini, birazını kıracağız. Bir 64 tane yeter bize. Tamam. Şu koyunu keselim. Tamam. Arkadaşlar burada iskelet var. Tamam. Hallettik onu. Burada da bir zombi daha var. Tamam. Arkadaşlar buraya bir şey düşürmüş zombi. Alalım. Takalım bunları. Bugün ne şanslıyım. Şu tavuğu da keselim. Biraz kum toplayacağım arkadaşlar. Çubukla kıracağız. Biraz uzun sürecek. Cam yapacağım o yüzden. Arkadaşlar. Kaç tane topladık bakayım. 22 tane. Yeter bence. Evimize gidelim arkadaşlar. Tamam, burası ev. Arkadaşlar biraz ağaç kıracağız. Pişirmek için yetmiyor çünkü.
Demir baltam vardı. Bu bölümde evi genişleteceğiz arkadaşlar. Diğer bölümde belki oyunu bitirmeye çalışırız. Burayı kıracağız. Arılara dikkat edelim. Arkadaşlar balta kırılana kadar ağaç kırsak iyi olur bence. Şunları da kıralım. Şuradaki ağacı da kıracağız. Biraz yemek yiyelim. Elma düşmüş, çok iyi. Bir tane daha elma, şanslıyız. Altın elma yaparım arkadaşlar. Bunlar olmamış hala. Şu ağaçları da kıralım. İlk bunu kırayım, sonra diğerini. Bir elma daha var. Tamam. Arkadaşlar golem burada dolaşıyor. Köye hiç iyi bakmıyor ama neyse. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi birazcık daha şey pişirek. Önce bunları kalasa bir çevireyim de. Şöyle hepsini çevireceğiz arkadaşlar. Eve hep birileri mi giriyor, ne oluyor bilmiyorum. Kapı açılma sesi geldi. Arkadaşlar şunun 6 tanesini atalım. Hatta 10 tane atalım. Arkadaşlar uyuma vakti gelmiş, uyuyalım. Arkadaşlar şuradaki altınları da alayım. Arkadaşlar pişti. Başka ne pişirebiliriz? Kum pişirebiliriz. Tamam. Şu table'ı açalım.
Arkadaşlar evi genişleteceğiz. Kapı şu ortada olsun bence. Kıralım kapıyı. Envanter dolmuş. Arkadaşlar kapıyı şu ortaya koyacağım, evet. Şu yan taraflarını da kapatalım şöyle. Şu çitleri kıralım, ne işe yarıyor sanki. Ev görünmüyor ki şu çitler yüzünden. Tamam. Bence güzel görünüyor. Şuraları taştan yapacağız. Arkadaşlar böyle oldu. Güzel oldu bence. Üst kata çıkalım. Arkadaşlar kapıyı şuraya koyacağım. Şu kapıyı da kıralım. Şuraları kapatalım. Taştan yapacağım buraları. Şuraları da yapalım. Arkadaşlar burayı böyle yaptık. Bence güzel oldu. Balkonu da biraz büyütelim bence. Şu çiti de çekelim. Tamam. Şöyle büyütelim biraz. Şu taşın. Arkadaşlar şöyle büyütelim. Fazla büyük oldu. Bence yeter bu kadar. Şunu kıralım. <clears throat> Kazmayı nereye bıraktım hatırlamıyorum. Tamam. <clears throat> Çitleri o zaman kıralım. Arkadaşlar şuraları da kapatacağız. Tamam. Çitleri şimdi koyabiliriz. Böyle.
Tamam. Çatı bayağı, yani balkon bayağı büyük oldu, geniş oldu, güzel oldu bence. Arkadaşlar yatağı o zaman şuraya koyalım. Tamam. Şu sandıkları da o zaman yan yana koyacağız. Arkadaşlar kazmayla şu ikisini de kıralım. Gidip alalım o zaman. Arkadaşlar. Şu ocağı da aldık. Tamam. Bence iyi gidiyoruz. Table şuraya. Bence güzel oldu. Arkadaşlar burada çok küçük. Bence genişletmek gerekiyor. Arkadaşlar şurayı gizli yapsak güzel olur bence. Küçük oldu, biraz büyütelim. Böyle güzel oldu, tamam. Orada kiler gibi bir yer olsun. Arkadaşlar şurayı da büyütmek istedim. Küçük kaldı çünkü ev. Şöyle büyütelim. Küçücük evde yaşayamayız sonuçta. Arkadaşlar üst kata çıkayım ben. Buradan şey alacağız. Yani çit yapacağım işte. Sopa gerekiyor. Tamam. Çitimizi yaptık. Şuradan tahtayı da alalım. Şuraları kapatalım. Şunları da kıralım.
Arkadaşlar patlayabilir Creeper. Çok tehlikeli. Arkadaşlar buraları kapatacağım. Creeper git. Şöyle çatı gibi yapacağız. Şuraları kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar burası böyle oldu. Bence güzel yaptım evi. Tasarım güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.